Genç adamın biri dermiş babasına her gün "Benim de dostlarım var sendeki dost gibi." Baba itiraz eder. "Olmaz öyle çok dost. Hakikisi belki bir, belki iki. Fazlasını bulamazsın gerçek ve hakiki." Devam eder durur konuşma. Aralarında başlar bir tartışma karar verirler bir sınava. Dostun hakikisini anlamaya. Bir akşam bir koyun keserler ve koyarlar çuvala. Baba der ki oğluna, hadi al bu çuvalı şimdi götür dostuna. Çuvaldan kanlar damlamakta. Sanki öldürmüşler de bir adamı koymuşlar çuvala dıştan öyle sanılmakta. Delikanlı sırtlar çubalı gider en iyi bildiği dostuna, çalar kapıyı. O dost bakar ki bir çuval hem de kanlı, kapar hızla kapıyı delikanlının suratına. Almaz içeri arkadaşını. Böylece tek tek dolaşır delikanlı, kendince tanıdığı, sevdiği dostlarını. Ne çare, hepsinde sonuç aynı. Evlat geriye döner ama içten içe yıkılır. Babasına dönerek haklıymışsın baba der. Dost yokmuş şu dünyada ne sana ne de bana. Baba hayır evlat der. Benim bir dostum var bildiğim. Hadi çuvalı al da bir kere de git ona. Genç adam çuvalı sırtlar tekrar, alnından ter, çuvaldan kanlar damlar. Gider baba dostuna, kabul görür, sevinir. O dost, delikanlıyı alır hemen içeri. Geçerler arka bahçeye, bir çukur kazarlar birlikte çuvaldaki koyunu gömerler adam diye. Üzerine de serpiştirirler toprak. Belli olmasın diye de dikerler sarımsak. Genç adam gelir babasına. Baba işte dost buymuş diye konuşunca babası daha erken o belli olmaz daha sen yarın git ona, çıkart bir kavga, atacaksın iki tokat hiç çekinmeden ona. İşte o zaman anlaşılacak dostun hakikisi. Sonra da gel olanları anlat bana. Genç adam, aynen yapar babasının dediğini. Maksadı anlamaktır dostun hakikisini. Babasının dostuna istemeden basar iki tokadı. Der ki tokadı yiyen dost, Evlat, Git söyle babana, Biz, Satmayız sarımsak tarlasını, Böyle iki tokada.